Salam igitler. Zenan Analitik kanalyna hoş geldiniz. Ozan Akbaba teleaýymda Sinem Ünsala bolan sögüsini GEGRD'ye. Tehli witmejiklikler videosumuzda. Video bilen dowam etmezden ozal kanalymyza azilmagi we wideony palaşmagi atdan çykarma. Köp sag bolu. Türk telejideniyesinde i sögüli atlary biri bolan Ozan Akbaba. Gatnaşan sergisinde eden çykyşlary bilen bomba oky Ali sözbaşy azdy. Gözel aktor, özi Ali üstünlikli aktrisa Sinem Ünsal'a bolan sögüsini hemmeleri öňde bin etmek bilen uly geň galdyrdy. Studiýada oturanlary we tomaşaçylary ekrany öňünde dem alan bu boýun alma magazine surnallar dünsinde alanar. Köp ýele biri gatnaşan taslamalary bilen tomaşaçylary üregini özüne çeken Ozan Akbaba. Aýmakýanda myhman bolan telewizyon programmasýanda şahsy durmuşy barada geň galdyryjy sözler atdy. Karerasyny ýokary derejesine eten görmegi aktor. Sögi durmuşy hakda açkaçan gürlemek bilen hemmeleri geň galdyrdy. Görkezişi alyp barysy Ozan Akbaba söhbetdeşlik wagtynda şahsy durmuşy barada sorag bereninde. Meşhur aktor bir salym DYMDY we ikirjilem emmeleri bolup geçendigini atdy. Sinem Ünsala haranlygymy gizlemok. Men ony gapdalynda dübünden başgaça duaryn. Sögi uly söz, öne hakykatdanam aşyk boldum. Akbaba bu sözler bilen hemmeleri geň galdyrdy we studiýa tomaşaçylaryndan uly el çarpyşmalar aldy. Sosial media bu sözlerden so gahar-gazap döretdi. Ozan Akbaba bilen Sinem Ünsaly bilelikde dildigi baradaky çaklamalar magazine urnal gün tertibinde ilkinji mowzuk boldy. Ozan Akbabany sögüsini boýun alandan so, heli gözler tebigi akdada Sinem Ünsala tarap öwrüldi. Owadan aktrisany bu sözlere nihili jogap berjekdigi uly gyzyklanma döretdi. Ikisini ozal köp taslamada bilelikde işlemegi. Olary arasynda aratyn baglanşygy bardygy öňe sürdi. Şeýle-de bolsa, olary ikisi-de şu wagta çenli gatnaşyklary barada hiç hili beýanat bermedi. World Journal dünsi Sinem Ünsaly bu garaşylmadyk boýun alma reaksiýasyna sabyrsizlik bilen garaşar. Owadan aktrisany diýmekdi. Ajda sosial mediada bir zatlar palaşmagy her kimi gün tertibinde.
Ozan Akbaba we Sinem Ünsal bilelikde işlin taslamalaryna çyn ýürekden garandyklary üçin ünsi çekipdi. Ikisini YGY. Giden duşuşmagy, akin dostlugyndan başga bir zady bolup biljekligi baradaky tesirlere sep boldy. Şeýle-de bolsa, şu wagta çenli rakaly sögüsini boýun almady. Hususan-da, Ozan Akbabany Sinem Ünsal hakda geçmişde eden öwgüli tesirleri muşdaklary tarapyndan gün tertibine girizildi. Ki söhbetdeşlikde Sinem gaty üýtgeşik adam. Ony bilen işlemek elmydama dise begendir, diýdi. Şeýle-de bolsa, meşhur aktory beýle batyrga boýun aljakdygyny hiç kim çaklap bilmezdi. Ozan Akbaba sögüsini giýaýgyrandan soň, bu wakany nähili gutarjakdygy barada hemmeler gyzyklanar. Sinem Ünsaly beren Vogue magazine surnallar dünsinde köp gürlän mozuklary birine öwrüldi. Bu jübüti bilelikde gören wanköyerler indi Sinem Ünsaly